Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitim konumuz Logo Go üç programında sipariş verip, satıcıya sipariş verip sonra irsal ile malın gelmesi, sonra da alış faturanızın gelmesi işlemleri arkadaşlar. üç aşamalı bir eğitim olacak. Şirketinizi düşünün. Siz öncelikle mal almadan evvel ne yapıyorsunuz? Satıcıya istediğiniz ürünleri anlaşmasını yapıyorsunuz. Yani siparişi veriyorsunuz. Bunu programa nasıl işleyeceksiniz? İkinci aşamamız sipariş irsaliye ile bize geldiğini düşünüyoruz. Üçüncü aşama ne olacak? O gün ya da birkaç gün sonra bunun faturasının geldiğini düşünüyoruz. O irsaliyeyi de faturaya aktarmamız gerekir. Gelin bu üçlü bağlantıyı adım adım başlayalım. Şimdi gene kısa yollarımızda siparişimiz, yani biz satıcıya sipariş veriyoruz. Stok programından işliyoruz arkadaşlar. Bu kısa yollardaki menü. Bir de ana menü. Hani ana menüyü bilerek gösteriyorum arkadaşlar. Hakim olun. Olur da burada aramak istemezseniz buraya hakim olma adına ne yapıyorum? Tekrar gösteriyorum. Ana menüye geldim. Amacım ne? Ana menüde stok programı. Bakın stok programında hareketler, hareketlerin altında benim amacım ne? Sipariş verdim. Niçin? Satın almak için. Buradan da bakın çift tıklarım. Programa sipariş kısmına girerim. Ya da gelin burayı nasıl da gördünüz, çift tıkladığınızda sipariş penceresi açılacak. Gelin ikinci alternatife gelelim. Stok işlemleri. Bakın stok işlemleri. Geliyorum. Karşıma yeni bir pencere çıktı. Amacım hareketler kısmına girmek. Bakın işte burada amacım ne? Mal almak için sipariş veriyorum. Satın alma siparişi. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Siparişin içine gelmiş oldum. Ne yapıyorum? Sağ tuş ekle diyorum. Bakın sipariş pencerem. Ben bunu ürünleri tabii ki satıcıya mail yoluyla attım. Ama bunu program bilmiyor. Hadi gelin programa verdiğimiz siparişi girelim. Yani program şunu bilsin. Biz mal almak için sipariş verdik. Fiş numarasına dokunmuyorum. Tarih burada kalabilir. Benimki eğitim olduğu için. Belge numarası, verdiğiniz siparişin bir numarası varsa bakın ben attım burada. Cari hesap bilgileri. Biz siparişi kime verdik arkadaşlar? Satıcıya. Bakın Deniz A Ş'ye kabul ediyoruz. Satıcımız S D. Çift tıklıyorum ya da şuradan seç diyebilirim. Bakın geldi.
Birim fiyatı güncellenecektir. Arkadaşlar buna vazgeç de diyebilirsiniz. Tamam de diyebilirsiniz. Ben buna vazgeç diyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ödemeler kısmını geçiyorum. Bu sipariş olduğu için direkt kod kısmından evvel tür kısmı var. Bakın açıyorum. Malzeme alıyorum ben. Yani siparişi veriyorum. Kod kısmına geliyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Benim stoklarım geldi arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane ise çift tıklamam yeterli ya da seç demem lazım. Ama ben birden fazla sipariş verdiysem tek tek her satıra çağırmak zorunda değilim. Önce işaretlerim hepsini. Seç dediğim anda bakın aynı anda toplu geldi. Bu güzel bir özellik. Ne yapıyorum arkadaşlar? Burada amacım şurayı büyütelim arkadaşlar. Bakın içeriğini tam görüyoruz. Miktar kısmına geliyoruz. Miktar kısmında arkadaşlar ben burada atıyorum. Televizyondan kaç tane sipariş vermiş olalım? yüz tane. Evet arkadaşlar. Birimi geçiyorum. Bakın adet mi koli mi? Birim fiyatı. Tabii ki sizin sipariş anlaşmanızdaki fiyata girmeniz gerekiyor ki faturası geldiği zaman karşılaştırmak için. Sözde anlaşmamız televizyon bin lira olsun. Ben burada bilgileri atıyorum arkadaşlar. Geçiyorum. K D V oranı on sekiz. Bu bir fatura olmadığı için benim siparişimde birim fiyatı önemli arkadaşlar. Sonra ne yapmam gerekiyor? Sırada bakın buzdolabı var. Önceden toplu seçtiğim için geliyorum. Oraya da yüz yazıyorum arkadaşlar. Enter'larla da geçebilirsiniz. Sözde o da bin beş yüz lira olsun. Rakamları atıyorum, göstermeyin. Siz gerçek rakam anlaştığınız rakamları giriyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şurada da toplu şöyle yapalım arkadaşlar. Ekranı küçülteyim. Bu şekilde şöyle de gidebilirim. Neler yaptığımı görmek için. Bakın arkadaşlar. Şöyle geri geliyorum. Evet arkadaşlar. Burada verdiğim siparişin T L bazında tutarını da görebiliyorum. Anlaşmam gereği. Ne yapıyorum? Şurada bakalım. İhtiyacımız olan bir açıklama varsa arkadaşlar siparişle ilgili yazıyorsunuz. Eğer burada yapacak bir şey yok derseniz tekrar fiş kısmına tıklıyorum. Ne yapmış oldum? Siparişi ben işlemiş oldum. Kaydet diyorum arkadaşlar.
Benim siparişim şu an, bakın arkadaşlar, öneri olarak geldi. Yani siparişimi girdim. Peki aradan bir iki gün geçti. Vermiş olduğum sipariş hadi irsaliye geldiğini düşünelim. Şimdi siparişi irsaliye aktarmamız gerekir. İlk yapmamız gereken olay tabii ki siz ne yapacaksınız? O gün programı kapatma ihtiyacınız olduğu için ertesi gün tekrar siparişin irsaliyeye aktarmak için irsaliyeye geldiğini düşünelim. Ne yapıyorsunuz? Gene ana menüden satın alma siparişini bulup şu pencereye ulaşıyorsunuz. Yani görüyor musunuz? Satın alma siparişini bulup tıkladığınızda bu pencere açılacak. Sizin yapmanız gereken ne arkadaşlar? Siparişiniz bu ya. İrsaliye geldi. Şurada Ö yazıyor. Bunu sevk edilebilire çevirmemiz lazım. Nasıl mı? Mouse'un sağ tuşu üzerindeyken ama. Bakın. Pencereyi açıyorum. Ben burada neye dikkat etmem gerekir arkadaşlar? Onay bilgisini bulmam lazım. Tıkladım. Burada sevk edilebilir diyorum. Yani izin veriyorum. Siparişi irsaliye aktarabilmem için sevk edilebilir demem lazım. Tıkladım. Kaydet diyorum. Bakın Ö harfi gitti. Artık irsaliyeye aktarma aşamasına geldim. Tekrar sağ tuş açıyorum buraya arkadaşlar. Şimdi sevk et demem lazım. Hemen arıyorum. Sevk et. Bakın buldum. Sevk et diyorum. Soruyor bana mal alım irsalesi mi? Konsinye giriş mi? Yani numune olarak mı aldım? Örnek inceleme amaçlı mı aldım? Geri mi vereceğim? Tabii ki mal alım irsalesi olacak bende ya da sizde. Bakın şimdi o sipariş irsaliyeye çevrildi. Program direkt irsali olarak görüyor musunuz? İrsali olarak getirdi ekrana. İşiniz daha da kolaylaştı. Ne oldu burada? Yeniden satıcıyı çağırmadık. Ürünleri tek tek çağırmadık. Hazır gelmiş oldu. Şöyle biraz da boyutu büyütebiliriz arkadaşlar. Şimdi fiş numarası programın getirdiği kaçıncı irsali olduğunu gösteriyor. Tarih. Gerçekten size gelen irsaliyenin tarihi. Belge numarası. Şöyle de olabilir. Ben buraya belge numarası yazıyorum gelen irsaliye.
Tarza göre buraya da yazabilirsiniz arkadaşlar irsaliye numarası. O tercih meselesi. Ne yapıyorum? Burada hazır bana irsaliyem geldi. Görüyor musunuz? Burada ne kaldı yapmam gereken? Görün diye bu şekilde ekranı büyütebilirim. Ne yapıyorum? Kaydet diyorum arkadaşlar. Evet. Sırada ne var arkadaşlar? Ben ne yapmış oldum? Siparişi ilk adımda girdim. Sonra aradan bir iki gün geçti. Yani malımız geldi. Gittim. O siparişi bulmak zorundayım. Buldum ve onu önce sevk edilebilir yaptım. Sonra irsaliye çevirmek için sevk et dedim. Şimdi amacımız ne? Bu irsaliyenin birkaç gün sonra da faturasının geldiğini düşünün. Ne yapıyorsunuz? Ben buradan çıkıyorum. Satın alma irsaliyesine geliyorsunuz arkadaşlar. Artık olay satın alma irsaliyesine geçmiş oldu. Tıklayalım. Bakın irsaliyeyi buraya getirdi. Bu irsaliyeyi buluyorsunuz arkadaşlar. Ekranı biraz genişleteyim, rahat görün. Buluyorsunuz arkadaşlar. Şu aşağıya uğramıyorsunuz. Zaten bizim satın alma irsaliyemiz var. Bunun faturası geldi. Üzerine gelip sağ tuş yapıyorum. Pencereyi açıyorum. Bakın arkadaşlar, faturala seçeneğini buluyorum. Buldum ve tıklıyorum. Şimdi deminki irsaliyeyi şimdi faturaya çevirdi. Tarih tabii ki siz çalışma hayatında faturanın üzerindeki tarihi yazıyorsunuz. Şu programı vermiş olduğu seri numara. Siz fatura numarasını ister buraya yazın, ister belge numarasını yazın. Tarzınıza bağlı. Ben buraya yazıyorum. Buraya da açıklama diyor arkadaşlar. İstediğiniz bir açıklamayı yazabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yazayım. otuz günlük vadeyle aldık. Bakın tutar, K D V, genel toplam. Evet arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada ne yapıyorum? Kaydet diyorum. Bakın artık F oldu. Biz irsaliyenin üzerinde sağ tuş faturala dedik ve kaydettikten sonra bunun fatura olduğunu ne yapıyor? Göstermiş oluyor. Peki gelin biz bu irsaliyenin fatura programına aktarıldığını birlikte görelim. Burası çünkü irsaliye kısmı. Bakın. Kapat diyorum. Ne yapıyorum? Gelip, ya daha doğrusu buradan çıkıp ana menüde fatura kısmını bulmam lazım. Benim ana menüde kısa yollarımda faturayı buluyorum. İstiyorsanız şuradan da bakın stoğu kapatayım. Fatura kısmını açıp hareketleri açıp bakın satın alma Demin satın alma işlemini yaptık. Buradan da gelebilirsiniz. Çift tıklasam içine girmiş olacağım. Ama ben gene kısa yollardan ikinci alternatifi yapalım. Bakın yeni penceremiz geldi. Amacımız ne? Gelen faturayı ne yapmış olduk? Az evvel stoktan, irsaliyeden faturalı deyip faturalaştırdık. Ama gelin içini görelim. Gerçekten faturaya attı mı? Hareketleri çift tıklıyorum. Satın alma faturasıyı da çift tıklıyorum. Bakın ekranı büyüteyim. Rahat görün. Görüyor musunuz? Ne diyor? Satın alma faturası ve faturamız. Peki ben bu faturanın içinde değişiklik yapmak istiyorum. Bir hatam olduğunu kabul edelim. Açıyorum pencereyi. Sağ tuş yapıyorum buraya gelmek için. Bu menüde değiştir diyorum arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Burada neyi değiştirmek istiyorsanız detaylar, buraya bir şey yazabilirsiniz. Detay iki. Yani faturadaki gelen açıklamaları, satıcının size kesmiş olduğu faturadaki yazılı dipnotlar varsa buradaki kısımları istediğinizi yazabiliyorsunuz. Ben tekrar fatura bölümüne geleyim. Evet arkadaşlar. Bakın hangi depomuza geldi bu mal? Pendik'e mi, Kartal'a mı? Burada seçebiliyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Kaydediyorum arkadaşlar. Bakın tekrar küçülteyim. Evet arkadaşlar. Son olarak tekrar bakalım. Şimdi değiştirmek için değiştire geliyorsunuz. Bakın incelemek için değişiklik yapmayacaksınız ama ben incelemek istiyorum. Bakın görüyor musunuz? Burada inceleyebiliyorsunuz. Tekrardan kapat diyorum sağ alt köşeden. Evet arkadaşlar. Diyelim ki bu faturada şu işlemi yapmak istiyorsunuz. Ben bu faturayı yanlış girdim. Silmek istiyorum. Şurayı açıyorsunuz arkadaşlar. Çıkar komutuyla çıkarıyorsunuz. Tabii ki bunun irsaliyesini de otomatik kendisi çıkartmak istiyor. O mesaj. Benim amacım çıkartmak değil, vazgeçiyorum. Evet arkadaşlar. Logo Go üçte sipariş verip sonra irsaliyeyle malımız geldi. En son faturası geldi ve biz ne yapmış olduk? Bu işlemleri sizinle birlikte yapmış olduk. Bugünkü eğitim videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.